Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic dört Episode bir oynuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyunumuz Sonic Sega dedi. Sonic Team dedi. Bu oyun zaten Sonic Team tarafından yaptı. Yapıldı ve arkadaşlar Sonic the Hedgehog dört Episode bir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tüm bölümleri oynayacağız arkadaşlar ve ben arkadaşlar New Game açmak istiyorum arkadaşlar. Saving diyor oyunumuz. Ve loading diyor abicim. Sonic koşuşturuyor yine abi. Önceki videomu hatırlarsanız ki arkadaşlar yine Sonic dört Episode biri oynamıştım ve arkadaşlar ben oyun bu oyuna abi on üzerinden dokuz puan veririm ya. Bence güzel oyun. Eski oyun olmasına rağmen abi yine de ben bunu seviyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Abi bu oyunda modern Sonic olduk. Görmüş olduğunuz gibi artık modern çağına geçtik abi. Gel lan buraya. Robot gel bakayım buraya. Ve abi şöyle dön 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 dön. Dön Sonic dön. Ve abi şöyle şuradan şöyle. Lan oğlum gel buraya. Zıpla şuraya. Lan hayır. Ya kardeşim gel buraya. Gel buraya, sana ihtiyacım var, gel. Ve arkadaşlar bu arada Sonic Triple Trouble oynadım diye iki tane Sonic Triple Trouble on altı bit videom vardı. İki tane miydi, kaç taneydi arkadaşlar hatırlamıyorum. Ama onları da gidin arkadaşlar mutlaka izleyin. Onlar da bayağı güzel videolardı. Ama şimdi biz abi Sonic dört Episode bir hakkında konuşacağız. Bence bana göre oyun abi güzel hem de. Hem de bu oyunda yani ilk bu oyun bence yani arkadaşlar ilk modern çağına geçtiğimiz oyun diyebilirim ben abi.
Dur, otuz iki tane ring topladık. Gel bakayım buraya. Ringci. Bizi almam gerek. Ve abi Act bir başarıyla tamamlandı abi. İnşallah arkadaşlar Act ikide çünkü çok fazla zorlanmam abi. Çünkü Act ikiyi ben ne yapamıyorum arkadaşlar. Bayağı zor abi. Ve saving diyor. Lan tamam tamam. Act iki. Heh, tamam abi. Act ikiye geç. Sonic'im hızlı bir şekilde. Aha. Yine Sonic koşuşturuyor abi. Yine kimi kovalıyorsa. Loading diyor. Hadi artık yüklen. Heh, tamam. Higgs Pet Atlas bir şeyler diyor. Lan mal. Mal robot ya. <laughs> Beni gördü ya arkadaşlar. Yanlış yere ateş ediyor ya. Dur abi dur. Burayı yapmak biraz zor olabilir abi ama bir ufacık bir kirpi için bu çok büyük bir iş. Hadi Allah, yine atamadım. Kombine tek hadi ya, kombine tek nasıl işe yaramıyor ya? Yok abi yok, olmadı. Şöyle sert bir şekilde atlayacağız lan lan dur. Dur atma onu. Benim kafama doğru ne olur gözünü seveyim atma artık. Dur abi dur. Basılı tutma taktiğini deneyeceğim abi. Yok abi dur. Basılı tutamadım. Lan abi ya tam oluyordu dur. Abi basılı tutma taktiği işe yarıyor. Abi dur. Abi basılı tutamıyorum ki, hemen Sonic zıplayıveriyor derken uy. Aferin lan Sonic, adamsın. Şimdi oraya doğru at bizi ya. Niye oraya doğru atmıyorsun? Vallahi ya istediğim yöne doğru atmıyor Sonic. Vallahi. Bu özelliğini hiç sevmiyorum Sonic.
Lan abi ya. Tüh. Az kalsın tutuyordu ya. Lan hayır. Hayır atma. Hayır atma. No no no. No hayır. Please. Lan tutun. Lan niye zıplayın? Zıplamıyorsun oraya? Hadi ya, az kalsın oluyordu ya. Dur. Tekrar abi, tekrar. Bahane tekrar deneyeceğim. Abi bu sefer olacak. Bu sefer olacak ya, niye olmuyor Sonic? İstediğimi yapı vermiyor ya şu mavi kirpi. İnadına mı yapıyorsun Sonic? Söyleyiverse al. Sen de yapmazsan ben de seni o kazık, o çubuktan dikenlere oturturum. Şimdi at oraya beni. Ya niye atmıyorsun oğlum? Ya hay sen beni kafanı sokayım Sega. Hadi oğlum ya, niye tutmuyorsun? Dur. Abi az kalsın oluyordu ya ama niye olmuyor? Sonic artık delirtme beni bak şimdi. Ya yine niye oraya atıyorsun? Ya hayır, atma atma. Onu atma onu. Ya gözünü seveyim Sonic, artık yeter yeter. Ya on ya niye tutmuyorsun? Ya oraya niye tutunmuyorsun Sonic? Dur abi, Hombin etek atma taktiği deneyeceğim. Ya niye olmuyor? Ya delirtme beni Sonic bak ikinci bölümden ya. Delirtiyorsun illa bir. İnsan delirtiyorsun şu. Dur abi. Ya da ben arkadaşlar ya Act iki oynamıyorum lan. Act üç oynayacağım abi.
Toplantının detaylarını anlattı. Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırma kararı alan A B D Başkanı Donald Trump'a teşekkür etti.
Dur abi, Act üçe geçeceğim.
Arkadaşlar eğer bir Sonic oynayacak arkadaşınız varsa arkadaşlar yani bence arkadaşlar yani hem oyun hem film izleyecekse arkadaşlar gitsin oyun olarak Sonic dört Episode iki alsın. Onu oynasın. Film olarak ise abi Sonic Movie üçü izlesin abi. Hem de o yetişkinler için. Tabii ki de arkadaşınız yetişkinse tabii ki de. Büyük ihtimal arkadaşlar yani Sonic Movie üçü çok sevecektir. Çünkü arkadaşlar ben Sonic Movie üçe bayılıyorum. Bence aşırı güzel bir film. Ve arkadaşlar dizi olarak size Sonic Boom'u izlesin. Daha iyi yani. Hem de hayat onun için güzel olur. Ben vallahi Sonic Boom'u izliyorum abi. Küçüklüğümden beridir izliyorum o filmi. Koş lan Sonic. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Special Hill Zone'u yapamıyorum abi. Çünkü çok zor geliyor. Bana göre arkadaşlar, size göre nasıl geliyor bilmiyorum. Vallahi size göre bence Special Hill Zone'un ikinci bölümü arkadaşlar aşırı fazla delirtiyordur sizi.
Teşekkür ediyorum. Biz şehit ailesi olarak şey ettik.
Ve abi
Analar babalar ağlamasın.
Casino Night Zone, evet bu zone abi Sonic ikide çıkmıştı. Sonic iki oyunundaki abi bir de abi Sonic bir oyunundaki bazı bölümleri koymuşlar. Birinci bölüm olarak abi Sonic birdeki Green Hill'ı koymuşlar. İkinci bölüm olarak ise arkadaşlar şeyi koymuşlar. Çık şuraya Sonic'çim. Anlam geber.
Lan hayır. Ya orada niye Sonic Spin Dash atıyorsun? Artık vallahi delireceğim he. Sonic bak şimdi Casino Night Zone'un ilk bölümünde beni delirtme şimdi. He tamam ya, şöyle çık. Gel bakayım buraya. At bakayım bir Sonic'cim. Ring. Ring. Hadi ring gelsin. Hadi ring. Ve abi dokunulmazlığı da aldık. Şimdi Sonic'le beraber basacağız şimdi. Herkese bastıracağız bir güzel. Gel bakayım buraya, sana bir bastırayım şöyle. Size de bastırayım şöyle. Dur. İç şunu. Çık oraya Sonic'cim. Aferin. Benim dediklerimi yap şöyle. Güzelce. Al. Şöyle. Hızlıca koş. Ve Sonic Made Struggle Act bir. Evet. Ve yine klasik Sonic geldi arkadaşlar. Yine şuraya görmüş olduğunuz gibi. Ve Saving diyor oyunumuz ve İnşallah yine abi Sonic'i kontrol etmemize engel olmaz oyun. Bize illa. Yani arkadaşlar ben niye Android portuna baktım Sonic dört Episode birin. Casino Night Zone Act ikinin böl ikinci bölümünde abi kontroller yani kaybolmuyor da abi. Ama sadece abi çok oluyor.
Burada arkadaşlar top alıyorsunuz. Ve bölümde gideceğiniz yerler abi aşırı fazla karışıyor. Jackpot, hadi jackpot ver ne olur. Hadi jackpot, hadi, hadi jackpot ver ya. Niye jackpot vermiyorsun ya? Arkadaşlar eksi ikiyi ben niye oynamıyorum ya? Vallahi çok kötü stage'miş. Ve abi burada abi sanırım kontrolcüler kayboluyordu. Bir şeyler oluyordu da. Ama ben abi hatırlamıyorum. Wii portuna da hiç bakmadım abi. Sonic dört Episode birin. Acaba abi yani ya, ya şeyde ne oluyor acaba abi? Televizyonda oynadığımızda abi ne oluyor bilmiyorum. Aha. Wii portunda herhalde böyle şeyler yoktur abi. Abi dur. Heh tamam abi. Yukarıyı gösteriyor arkadaşlar yol. Abi ben niye yolumu karıştırıyorum ya sürekli. Beni aşağı indirir misiniz lütfen? Ben tekrardan kendimi atacağım da. Aha dur. Heh tamam abi buldum. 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 Nereden gideceğimi buldum abi. Sonunda. Heh tamam. Of yine bu fırlat şey ya. Gel lan. Dur. Zıpla.
Onunla balonlar var mı? Selamun aleyküm. Ben yukarıya çıkar kaçarım. Hadi bakayım. İşte bu. Allah dur. Dur. Dur dur dur. Burası Spring Yard'a bayağı çok benziyor yani. Lan hayır dur. Zıpla. Hop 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 hop. Şuradan şöyle. Dur ha dur. Dur lan dur. Dur. Şuradan şuraya. Şuraya doğru isabet ettir. Sonic için. He, tamam. Ay burada dur.
Muhammed, yarın şu ıslak mendili götüreceksin okula, tamam mı?
Ne oldu?
Unutma.
Tamam dede.
Buraya koyayım da. Bir de kilonu boyunu ölçmemiz lazım.
Ne oldu? Ne için ki dede?
Ayşegül Hoca istedi. Şuraya bir gel bakayım bir.
Neden?
Şurada senin ölçün vardı. Bir gel bakayım, oraya geçmiş misin? Oraya geçmişsin ya. Hem de çok geçmişsin. Dur. Oraya bir şeyle ölçeceğiz.
Dede kalemle duvara çiziversene boyumu.
Çekil. Çık oradan.
Ve evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Dedemliği boyumu ölçtü arkadaşlar. Bir de ıslak mendil istemiş Ayşegül öğretmenim valla.
Bir altmış. Boyun bir altmış oğlum.
He tamam dedi. Bir altmış mı dedi cidden.
Evet.
Abu ben dedi yakında vallahi dedi Yalçın amcamı bile geçerim. Değil mi?
Aynen. Bir de kilonu şey yapalım.
Dur. At lan şuraya Sonic bizi. Lan hayır ya kardeşim. Beni niye oraya attın? Dur. Dur. Gir şuraya.
Gel oğlum.
Of tamam geliyorum.
Bakalım şuraya.
yetmişe ulaşmış.
Dur. altmış dokuz kilo.
altmış dokuz kilo mu?
Evet.
Abu bana. Ve evet arkadaşlar geldim.
Efendim. Heh. İyiyim hamdolsun kızım, sen nasılsın? <laughs> Şimdi, şimdi tarttım vallahi, oyunda ölçtüm. <laughs> Kat, terazinin üstünde yeni indi, sen aradın. Aynen, kilosu altmış dokuz, boyu bir altmış, boyu bir altmış. Eşek kadar oldu maşallah ya.
Dede bana eşek deme ya, ayıp oluyor. Yeter ya, bıktım artık. Bana hep neydi diye eşek diyorsun ya.
Tamam.
Ben eşek miyim de bir baksana.
Aynen aynen, doğru kızım.
Allah Allah ya.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz kızım, hadi. Kolay gelsin sana. Unutma bak, boyun bir altmış boyun, kilon altmış dokuz, unutma.
Öf tamam. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın.